Şey dedim, senin memleketin diye değil mi? Elbistan'dadım. Elbistan'da olsa da Selim Akgüz, Allah rahmet eylesin. Şeydi, dedim, Adapazarı'nın Selim Gündüzalp'tı. O dardı. Diye bir kahveye gittim. Bakın, aldım elmayı havaya attım. Kahvede baktılar. Ya ne yapıyorsun? Dedim bu elma bana diyor ki, ne diyor? Ey insanoğlu, ben bu yaratılmış için yaratılmışım. Onun için yaratılmışım ben. Şükret. E nasıl şükredeceğim? Eğer şükretmezsen mantıken bu dişin dudağın önünde olacaktı ki ısır sonra yiyecektin. Ama evvela bak diş arkada, dudak önde. Sen bu elmayı öp, öp, ondan sonra ısır. Yani şükür. Her şey bir nimeti. Demek ki yazan bir elde bakarak bir katibi göreceksiniz. Başta ne dedim? Basar maslahatı görüp de basiret sahibi görmezse çok garip ve çekici. Bütün bu nimet arasında kim var? Allah var.